Evet, temel mühendislik dallarından bir tanesi, temel ama en geçerlilerden bir tanesi. Bildiğim kadarıyla beş temel mühendislik dalından biri. Genellikle e, sizler tarafından, öğrenciler tarafından hani e, artık geçerliliğini yitirdi gibisinden laflar geçiyor ama bu temel mühendislik dalı, bu asla insanoğlu var olduğu müddetçe geçerliliğini yitirmez. Belki ivmesi e, yükselmiştir ve normal seyrine girmiştir ama e, asla düşmez. Her daim de ihtiyacımız var ve ondan da birçok dal, program türemiştir. Mesela endüstri mühendisliği bunun bir varyasyonudur. Otomotiv mühendisliği bunun bir varyasyonudur. Mekatronik bunun temeli üzerine kurulan bir varyasyondur. İşte böyle gider yani robotik, hatta biyomedikal bile hani temelde gene buraya dayanıyor. Bilmiyorum doğru mu söylüyorum? Biraz sonra hocam bunlara teyit eder. Şu anda Işık Üniversitesi Makine Mühendisliği Lisans Laboratuvarındayız. E, tabii ki laboratuvarlardan, makine e, mühendisliği laboratuvarlarından bir tanesi. Bunun gibi e, beş altı tane laboratuvar var. Dinamik e, akışkanlar mekaniği, gerçi e, dinamikle akışkanlar mekaniği aynı çatı altında. Isı geçişi, e, mukavemet, e, termodinamik, e, bunlar e, temel mühendislik e, dallarının e, şeyleri, deneyleri labor, bu e, laboratuvarlarda yapılıyor. Şimdi yanımızda Işık Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Makine Mühendisliği Öğretim Üyesi Yardımcı Doçent Doktor Sayın Onur Keskin hocamız bizlerle birlikte efendim, şeref verdiniz, ayaklarınıza sağlık.
Siz hoş geldiniz.
Var mıdır bir yanlışımız buraya kadar?
Şu ana kadar iyi gittiniz.
<laughs> Gayet güzel, sınıfı geçtik.
Buyurun.
Bu arada çocuklar da şu anda finaldeler, sınavdalar. Ee, peki şimdi e, makine mühendisliği her daim geçerli olacak dallardan biri değil mi?
Evet, evet. Vazgeçilmezlerden bir tanesi diyelim.
Hı hı.
Ee, geçmişten beridir var olan, bugün kullandığımız teknolojilerin çoğunu borçlu olduğumuz e, bir mühendislik, ana mühendislik dallarından.
Bir makine deyince hani böyle büyük devasa makinelerin yapılması aklımıza geliyor.
Hı hı.
Bu olayın herhalde bir parçası. Başka neler var makine mühendisliği?
Olayın bir parçasının ötesinde e, mikro e, boyutlarda yapılan makineler.
Düzeyde.
Dediğiniz gibi sizin e, tıp sektöründe, e, savunma e, sektöründe, otomotiv sektöründe, mekatronik, robotik, e, bunların hepsi makine mühendisliğinin, uçak tabii, bunların hepsi gemi, e, bunların hepsi makine mühendisliğinin çalışma alanlarından diyelim.
Uçak.
Dolayısıyla bizim modamızın geçmesi çok zor.
Mümkün değil.
Mümkün değil.
Böyle bir şey mümkün değil.
Mümkün değil.
Peki e, mümkün değil ama iş olanakları da bu mümkün değille orantılı mı?
Şimdi şu, bir ülkedeki iş olanaklarının artıp azalmasını ülkelerin politikaları belirler, ekonomisi belirler, ağır sanayi mi, teknolojiye yatırım mı yapılıyor?
Hı hı. Hatta ekonomisi belirler.
Ama her şart ve koşul altında mutlaka makine mühendisliği varyasyonlarıyla, otomotiv olsun, mekatronik olsun, teknolojiye yatkınlığıyla ve dinamik yapısıyla bütün bu dallara kendisini uyarlayacak bir mühendislik dalı.
Hı hı. Peki şimdi hani e, eskiye e, bizim bayağı bir e, bağlılığımız vardır. Hı hı. Mesela siz de teknik üniversitelerden biri kökenlisiniz.
Evet.
E, hani okuyacaksan mühendisliği tekniklerde oku diye bir anlayış da vardır öğrenci tarafından. Bunu siz de e, bilirsiniz. Peki sizde Işık Üniversitesi'nde mühendisliği, makine mühendisliğini işte biraz sonra sayacağız diğer programlarda, otomotivdir, ondan mekatroniktir. Ee, okuması için hocam bizim ayrıcalığımız şu. Nedir?
Hoca kadrosu diyelim. Yani e, deneyimli ve e, yurt içi, yurt dışı, geneli yurt dışı olmak üzere e, doktoralarını, yüksek lisanslarını yaptıktan sonra e, araştırma background'ları son derece kuvvetli hocalarımız var.
Peki şimdi on yedi yaşındaki çocuk diyeceğim ama kusura bakmayın, hani sevgimizden dolayı böyle diyoruz.
Evet.
on yedi yaşındaki çocuk bu şeyi, hoca kadrosunun niteliğini nasıl araştırır? Nasıl araştırmalı? Neye bakmalı? Hani nerede okuduklarına mı bakacak?
Şimdi, tabii.
<laughs> Notlarına mı bakacak? Yayınlarına mı bakacak? Ne dersiniz?
Şimdi her üniversitenin kendi kadrosu ve kadrosunun hocalarının özgeçmişleri mutlaka web sitelerinde vardır.
Var tabii ki.
Onlara düşen görev, yani potansiyel öğrencilere düşen görev, kendi araştırmasını yapıp girip kendi hayalindeki gerçekleştirmek istediklerini yapmışlar mı?
Hı hı.
Backgroundları nedir, deneyimleri nedir, kaç yıllık hocalık yapıyorlar, ne kadar araştırma projeleri var?
Ya da ne yapmak istiyorlar bundan sonra?
Tabii sanayiye ne kadar yatkınlar, yani bunlar çünkü bir hocanın e, işinde yetkin olması aktarabileceklerinin de bir o derecede e, fazla olması demektir.
Çok güzel. Bu çok önemli. Kesinlikle. Hı hı. Peki burada hani teknolojiyi satan konumda da olmak gerekiyor. Tamam, burada laboratuvarlar var, burada nitelikli öğretim üyeleri var, dersler de iyi anlatılıyor.
Doğru. Hı hı.
Tamam, öğrenciler de alıyor. Buraya kadar güzel.
Hı hı.
Ama e, teknolojiyi satmak da önemli.
Doğru.
İşinizin bir parçası.
Doğru.
Ne dersiniz?
Ee, eğer altyapınız varsa teknolojiyi satabilirsiniz. Biz Işık Üniversitesi'nde bu sene e, altyapımızı kurarak e, Türkiye'nin en büyük projelerinden biri olan Doğu Anadolu Gözlemevi Teleskobu'na e, teknolojik, e, hatta Hubble Space Teleskopu'ndan daha daha üst e, bir çözünürlük sağlayacak olan e, özel bir adaptif optik sistemi evet bir cihaz olarak üretip Takacağız. üç seneye yayılacak bir proje olarak bu. Ama onun haricinde eğer altyapısı olmayan hocalara da bakacak olursanız danışmanlıktır. Yani illa teknolojiyi bir şey yapıp satmak değil, bilginizi ve deneyiminizi firmalardan yahut diğer özel kamu kuruluşlardan faydalandırmanız da yine bir teknoloji transferi anlamına gelir.
Tabii bir de hani bu e, bireysel veya birkaç e, öğretim üyesinin yaptığı bir şey değil. Bunun dahilinde öğrenciler de vardır bu projenin dahilinde.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Öyle değil mi?
Yani çok pahalı olmayan e, cihazlara e, öğrencilerimizi de dahil ediyoruz ama bazı cihazların hani sigortaları bile bize çok pahalı olduğu için e, bunlar araştırma laboratuvarlarında sadece böyle.
Gayet tabii. Şimdi makine mühendisi var. Makine mühendisinin hem İngilizcesi hem Türkçesi var.
Doğru, doğru.
E, bu şahsi bir tercih olacaktır ama ben İngilizcesini okumak isterdim. Belki daha zordur. Ondan sonra ama bundan sonrasının kolay olması için belki bilgileri ilk elden e, edinebilme açısından bence çok daha önemli. Eğer hani yüksek lisansı veya doktorayı ne bileyim e, dışarıda yapacaksam,
İngilizcesini tercih etmemiz lazım.
değil mi?
Hı hı. Doğru. Ama bu bir tercih. Yani e, meslek dilini her ne kadar Türkiye'de meslek e, yoğunluğu İngilizceye desek, sanayiye çıktığınızda herkes İngilizce biliyorum deyip ama meslek İngilizcesi tamamıyla farklı bir şey. E, fakat bakacak olursanız Türkiye'de yaşayacak birisi için de evet, yani Türkiye'de işler Türkçe yürüyor. E, dolayısıyla e, İngilizce yeterliliği, bazı öğrencilerimiz çok başarılı olmasına rağmen İngilizce sorunu yaşayabilirler. Şahsi tercih yapabilirler. Bunun için Türkçe programımız da mevcut.
Gayet tabii. Onun için hem İngilizce hem Türkçesi var.
Doğru.
Şimdi e, diğer dallar mekatronik ve otomotiv, değil mi?
Evet, evet.
Bunlar tümden İngilizce dallar.
Tümden İngilizce.
Peki öğrencilerin tercihi ya da dönemsel tercih mi diyelim, eğilim mi diyelim? Mekatronik birinci sırada, otomotiv iki desek, e, makine üç desek oldu mu?
Evet. Ee, şöyle, mekatronik ve makine beraber gidiyorlar. Otomotiv ikinci sırada diyelim.
Öyle mi?
Yani birinciliği mekatronik ve makine. Makine hiçbir zaman elden bırakmıyor.
Kesin.
Ama mekatronik yapısı ve teknolojiye ayak uydurması ve çalışma alanlarının diğerlerine göre çok daha geniş olması sebebiyle daha çok revaçta ve tercih edilen bir program.
Peki mekatroniği biz şöyle biliyoruz. Hani makine, elektronik ve yazılım.
Doğru.
Peki ne kadarı hani üç parçaya mı böleceğiz? Yüzde otuzar gibi mi oluyor? Yoksa hani mezun olduğu zaman üçünden biri mi oluyor? Nasıl oluyor oradaki o dağılım?
Ha şöyle, e, makine mühendisliğinin tüm derslerini eksiksiz olarak görüp makine mühendisi, makine mühendisi öğrencilerinin aldığı elektronik ve yazılım derslerinden çok daha yoğunluğunu e, görerek zor bir programdır mekatronik mühendisliği. E, mezun olduklarında e, avantajı şu, e, sizin bir firmanızın olduğunu düşünelim ve bir cihaz e, bir e, tıkladı, tekledi, çalışmıyor. E, makine mühendisini ilk çağırdığınızda yapacağı e, mekanik olarak bir sorun var mı?
Elektronik mühendisini çağırdı, çağırdığınızda işte e, devreleri tabii, yazılımcıyı çağırdığınızda da yazılım konusundan yaklaşacaktır.
Elektronik devrelerde bir şey var mı? Hı hı.
Şimdi mekatronik mühendisliği e, program ve dinamikliği e, sayesinde e, buna genel bir bakış açısı.
Aslında hibrit bir mühendislik dalı değil mi?
Tabii, tabii, tabii. Yani her dalın e, temel derslerinin tamamını alan, daha geniş bir e, perspektifte olaylara yaklaşabilen ve tasarımlarını yapıp cihaz üretebilen, sorunları çözebilen bir mühendislik olarak karşımıza çıkıyor.
Otomotiv?
Otomotiv çok daha spesifik bir program. Hı hı. Ee, ülkemizde otomotiv sanayi oldukça gelişiyor. Artık e, üretim yavaş yavaş Türkiye'de de başladı. Kendi aracımızda üretmeye başlayacağız. Hı hı. E, en azından devlet politikaları olarak bu yönde gözüküyor. E, dolayısıyla otomotiv mühendislerine de her zaman ihtiyaç var. Hı hı. E, onlar da makine mühendisliğinin daha çok otomotive kayan kısmıyla alakadar oluyorlar ama yine onların da içinde elektronik ve yazılım var. İşte şerit takibi sistemleri olsun, e, öndeki araçla mesafeyi koruma, otomatik fren yapabilme sistemleri, bunlar da yine mekatronik ve otomotivin kesiştiği alanlar.
Peki şimdi bunlardan birine ben girdiğim takdirde tabii ki hani bu kontenjan olayı var, e, sınavdaki benim aldığım puan var, işte tercihler var.
Evet. Evet.
Diyelim ki makine mühendisliğine girdim, daha sonra mekatronik ilgimi çekmeye başladı.
Evet.
Hani e, ikisi bir arada gider mi? Ya da geçebilir miyim yatay geçiş? Ya da hocam niye bunlarla uğraşıyorsun? Yan dal yap. Ya da yüksek lisansla da tamamlayabilirsin gibi.
Evet.
Hatta hocam birinden girdin, birini yan yap, ötekini de yüksek lisansla yap, üçünden birden mezun ol.
Hı hı. Ee, hangi programa girerlerse girsin, mekatronik, otomotiv ya da makine hiç fark etmez. Hı hı. E, istedikleri anda program değişimi yapabilirler, doğru. Fakat hı hı. buna biz çok tavsiye etmiyoruz. Şöyle hı hı. yan dalla e, yaklaşık yarım dönemlik, yarım dönem derken yani hı hı. yarım senelik, bir dönemlik bir e, programların uzamasıyla e, başarılı öğrenciler ve öğrenmek isteyen öğrenciler yan dal olarak diğer programlarında eksik olanlarını diğerlerinden tamamlayarak hem diplomaları hem de bir e, sertifikalarıyla ve bilgileriyle tabii deneyimleri de artmış olacak.
Kesinlikle bence de. Kesinlikle. Bilgileri
E, mezuniyet imkanına sahipler.
ve üzerinde yüksek lisansla yine uzmanlık dalı olarak tamamlayabilirler.
Tabii ki hangilerini, hangisini tercih ediyorlarsa.
Dediğiniz çok doğru ve yerinde bir olay. Ama bu üç dalda da mekatronik, otomotiv ve makine mühendisliğinde sanayi işbirliği, sektör işbirliği olmazsa olmaz.
Evet. Doğrudur.
Hı hı.
Ee, bizim de e, yani bölüm olarak hı hı. E, sanayi e, işbirliklerimiz, üniversiteler arası işbirliklerimiz, uluslararası işbirliklerimiz, araştırma merkezleri ve e, özel firmalar, kamu kurumlarıyla e, devam ediyor. Bunların içinde e, eğitim alan, bunların içinde pişen öğrenciler çıktıklarında hayatın çok daha rahat bir e, şekilde kendilerini beklediklerini yahut en azından beklenilen deneyimleri kazanarak mezun olacaklarını bilerek buradan çıkarlar.
Mesela şimdi makine mühendisliği diyoruz da çok genel bir kavram.
Evet.
Hani bunun altında bir uzmanlık dalı da belirtilir mi mezun olunduğu zaman? Mesela sizin alanınız makine mühendisliğinde nedir?
Benim mekatronik, doğruyu söylemek gerekirse uzmanlık alanım.
Hı hı. Hı hı.
Ee, teknik daha önceki üniversitemden ilk e, bachelor lisansımı aldığım üniversitede otomotiv alanındaydım.
Hı hı.
Daha sonra yurt dışında mekatroniğe kaydım ve o şekilde devam ettim.
Hı hı.
Ama makine mühendisliği de kendi içinde e, mekanik bölümü, e, ısı bölümü, akışkanlar bölümü birbirinden ayrılabilir.
Hı hı. Yani o mesela mezuniyette yazılır mı, belli edil yazılmaz.
Bizde yazılmaz. Hayır, hayır.
Belki de hani uygulamada hiç yazılmaz. Peki kişi mi bu uz...
Seçmeli dersleri, tabii tabii. Yani evet. Bu seçmeli derslerinizi yahut bölüm derslerinizin hangilerine ağırlık verirseniz kendinizi o alanda daha çok geliştirmiş olursunuz.
Peki sektör nasıl mühendis ister? Ya da sektörde hani cevval olabilmek için esasında hani soru e, içinde yanıtı da var.
Evet. Hı hı.
Nasıl bir öğrenci olmak gerekiyor? Nelere dikkat etmek gerekiyor bu aşamada? Ve e, siz neler vermek zorundasınız?
Şimdi öncelikle istemek lazım. Ee, yani ailede bir makine mühendisi var, ailede bir mekatronik mühendisi var. O başarılı oldu, sen de başarılı olacaksın, bunu okuyacaksın diye öğrencileri ailelerin kesinlikle sıkmasına gerek yok. Bu kişisel tercih olarak hangi alanı, isterseniz bale olsun, isterseniz güzel sanatlar olsun, fark etmez.
Mesela spor olsun, fark etmez.
Her şey olabilir. Yani sevdiğiniz bir alanda başarılı olursunuz. Eğer seviyorsanız sonra ikinci etap geliyor. Çalışmanız lazım, kendinizi geliştirmeniz lazım. Ee, biz soru soran öğrencileri severiz. Soru soran öğrenci kendini geliştirir. E, işe başladıklarında da gelişmiş olduğu zaten var olan background'unu arttıracak bir öğrencidir. Yani çalışmayacak iki kapımız var. Ön kapı, arka kapı. <laughs> Ön kapıdan girip arka kapıdan mezun oluyorsanız sorun. Ama ön kapıdan girip yüksek bir ortalamayla yine aynı kapıdan şerefinizle çıkıyorsanız o zaman sektörde de bir sorun yaşamazsınız.
Valla mühendislikte bir temel kanun vardır. İyi girdi, iyi çıktı. <laughs> Değil mi?
Evet. Ya da çıkamadı gibi oluyor.
<laughs> Veya çıkamadı.
Evet.
E, ürün hatalı e, oldu. E, tabii ki her şey değerli hocamın söylediği gibi istekle onunla oluyor. Ama e, makine mühendisi, hani ben tercih yapacak olsaydım kesinlikle hani bunu tercih ederdim, makine mühendisliğini. E, yani onu okuduktan sonra bir de iyi e, şey e, kendini ona e, verdikten sonra e, mümkün değil yani aç kalmak, işsiz kalmak, e, yükselmek bütün mesele tabii ki. Hocam pırıl pırıl işte öğretim üyesi böyle olmalı. Hani sevecen, sıcak, ondan sonra paylaşmayı seven, öğrenciye yardımcı olacağı bilgi bakımından besbelli. E, şartlar uygun. E, daha ne olsun işte, daha bir tek şey lazım, o da istek. Çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Evet, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Tekrar birlikte olmak ümidiyle esen kalın efendim.